Arkadaşlar merhaba. Tekrarlı ve dönel dairesel permütasyonla bu konuyla karşınızdayız. Önce tekrarlı permütasyonla başlayalım. Daha sonra da dönel permütasyona geçeceğiz. Ahmet kelimesinin harfleriyle anlamlı anlamsız 5 harfli kelimeler yazacağız. Arkadaşlar bunu permütasyonda yapmıştık zaten. Bakın Ahmet kelimesinin harflerinin yerleri değişerek zaten 5 tane harfim var. Ben 5 harfi 5 faktöriyel şekilde sıralamıyor muydum? Evet. Yani o da eşittir 120. 5, 4, 3, 2, 1 sıraladık. Ben 120 farklı kelime yazabiliyorum. Bunda bir sıkıntı yok. Fakat dikkat! Berber kelimesinin harfleriyle anlamlı anlamsız 6 harfli kaç farklı kelime yazarım dediğimde eğer yukarıdaki yaptığım kuraldan gidersem, yani 6 faktöriyel dersem, şöyle düşünün. Mesela buradaki B'lerin yerini değiştirsem yine berber kelimesi gelecek. Bakın R'lerin yerini değiştirsem yine berber kelimesi gelecek. Yani birbirini tekrar eden harfler olduğu için bunları fazladan saymış olacağım. Halbuki aynı kelime neticede. Dolayısıyla tekrarlı permütasyon buradan geliyor. Bakın tekrar eden harfler var. Önce hangi harf ne kadar tekrar etmiş gelin yazalım. Kaç tane B harfim var benim? 2 tane B var. Bakıyorum 2 tane E var. E harfim var ve 2 tane de R harfim var. Tamam. Şimdi o zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Kural şu. Formülü en son size yazacağım kural olarak. Kaç harfli kelimeler oluşturmamı istiyor? 6. 6 faktöriyel şekilde bunlar eğer tekrar etmeseydi bu şekildeydi. Bölü. Tekrar edenlerin faktöriyeline bölüyorum arkadaşlar. 2 faktöriyel B için, 2 faktöriyel E için ve 2 faktöriyel R harfi için yazdığımda sonuç gelmiş oluyor. Bundan sonra açarak sadeleştirerek yapabilirsiniz. 6, 5, 4, 3, 2 ve 1 dedik. 2 faktöriyeller 2'dir. Haydi şunları sadeleştirelim. 4 yaptı, gitti. 6 kere 5 30. Bir de 3 ile çarptım. 90 tane berber kelimesindeki harflerle anlamlı anlamsız 6 harfli kelime yazarım. Yani arkadaşlar elinizdeki harf sayısını, faktöriyelini tekrar edenlerin faktöriyeline tekrar etme sayılarına göre faktöriyellerine bölüyorsunuz. Kaç tane tekrar ediyorsa formül bu. Devam edelim bakalım sorular üzerinde. Çiçekçi kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek anlamlı anlamsız 7 harfli kaç değişik kelime yazılır? Bakıyorum 7 tane harfim var. 7 faktöriyel dedim. Arkadaşlar tekrar edenleri yazmak zorundayım altına. Baktım 3 tane Ç harfim var. Şuraya not edeyim. 3 tane Ç var.
2 tane İ harfim var. Evet. E bir tane yazmama gerek yok. K da bir tane. Onu da belirtmeme gerek yok. Bir faktöriyelin anlamı yok çünkü. Evet, 3 tane Ç olduğu için 3 faktöriyel, 2 tane de İ harfi olduğu için 2 faktöriyel de onun için yazdım. Ve sadeleştirmeler sonucunda sonuca ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yeni sorumuza geçtik. Matematik kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek 9 harfli E harfi ile başlayan, bakın bir şartım var. E ile başlasın, M harfi ile bitsin. Tamam. Ben demek ki bu araya harflerimi sıralayacağım. Şimdi E harfimi başa yazdım. M'lerden bir tanesini de sona yazdığıma göre. Şimdi elimde kalan kelimelerden tekrar edenler var mı? Önce bir de kaç kelime harfimiz kaldı ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Demek ki buraya 7 faktöriyel bölü, bakalım tekrar edenler var mı? 2 tane A'mız var. Şuraya not edelim. 2 tane A'mız var. 2 tane T'miz var. A'ları yazdık, T'leri yazdık. İ bir tane, K da bir tane. Tamam, başka bir sıkıntı yok galiba. Evet, o zaman 7 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. İşte bu kadar. E ile başladı, M ile bitti. Biraz fosforlu belki gözükmüyordur. 5, 5, 6, 6, 7, 8, 8 sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek 7 basamaklı kaç değişik, dikkat, tek sayı yazılabilir diyor. Şimdi arkadaşlar ben bir sayının tek olup olmadığını nasıl anlarım? Son basamağına bakarak anlarım. Kümeye baktığımda bunu tek yapabilecek 5 var, bir de 7 var. Şöyle yapalım. İki parçada inceleyeceğiz. Önce son basamağa 7'nin geldiğini düşünelim. Diğerlerini sıralayalım. Bir de son basamağa 5'in geldiğini düşünelim ve diğerlerini sıralayalım. Haydi bakalım. Şimdi 7'yi aldım, sona yazdım. 7'yi aldık buradan, kapatalım. 7'yi aldıktan sonra iki tane bu arada, daha doğrusu şöyle yapalım. 2, 4, 7'yi aldığımıza göre 6 tane kaldı. 6 faktöriyel bölü, bakalım tekrar edenler. 2 tane 5 var. 2 faktöriyel yazıyorum artık direkt. 2 tane 6'm var tekrar eden. 2 faktöriyel 6'lar için yazdım. 2 tane de 8'im var sevgili arkadaşlar. Onlar için de 2 faktöriyel yazdım. Çözelim isterseniz bunu. 6, 5, 4, çünkü sonuçları toplayacağım. 2, 1, 2, 2, 2 dedik. Az önceki cevabın aynısı galiba. Evet, buradan 90 tane sonu 7 ile biten tek sayı olan 7 basamaklı bir sayı yazabiliyorum. Geldik buraya.
Son basamağa 5 de gelirse eğer benim bu oluşturduğum sayılar tek sayı olabilirdi. Şimdi 5'i buraya yazdığımda dikkat edin arkadaşlar. Yine geriye kalan 6 tane rakamı sıralayacağım. 6 faktöriyel şekilde. Fakat tekrar edenler var ama 5'in bir tanesini buraya yazdığım için artık 5 tekrar etmiyor dikkat ederseniz. O zaman 2 tane 6'm kaldı. 2 tane 8'im kaldı. Onları yazacağım. 7 zaten bir tane olduğu için onu yazmıyorum. 2 faktöriyel 6'lar için yazdım. 2 faktöriyel de 8'ler için yazdım. 6, 5, 4, 3, 2, 1 dedik. 2 çarpı 2'den hadi şu 4'leri götürelim. Çarpalım bakalım. 6 kere 5 30. Buradan da 6 gelir. Buradan da 180 tane tek sayı yazabiliyorum arkadaşlar. İkisinin toplamı da bize sonucu verir. Evet, süperdi. Dikkat, dikkat, dikkat. Neden dikkat? Şimdi arkadaşlar ben yine bunları karıştırır karıştırır yeni sayılar oluştururum. 6 basamaklı. Fakat bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Kümede 0 var. Arkadaşlar bu başa geldiğinde benim basamak sayımı düşürür. Eğer kazayla 0'ı başa yazarsak o zaman ne olacak? 5 basamaklıya dönüşür. Ve burada sıkıntı yaşarım. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Tüm durumdan sıfırın başa geldiği durumu çıkartırsak sanırım sonuca daha çabuk ulaşmış olacağız. Şimdi tüm durum dediğim ne? Hiç sıfır varmış yokmuş önemli değil. Ben buradaki 6 sayıyı sıralayayım. 6 faktöriyel bölü 2 tane 3'üm var. Dikkat! 2 faktöriyel onlar için yazdım. 3 tane 2'm var. Dikkat! 3 faktöriyel onlar için yazdım. Bu benim tüm durumum. Sıfırı görmezden gelerek yaptığım sıralamalar. Fakat bunların içinde sıfırla başlayan sayılar da var ki o zaman 5 basamağa dönüşür. Şimdi ben sıfırın başa geldiği durumları yapalım. Arkadaşlar sıfırı başa aldım. Bakın sıfırı başa aldım. Artık kümemde sıfır yok. Geriye kalan 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane elemanı 5 faktöriyel. Dikkat edin yalnız 2 tane 3 tekrar ediyor. 3 tane de 2 tekrar ediyor. Çıkarmam gerekiyor. Sıfırı başa aldığımdaki durumda bu. Hemen şunu yaptığımızda 6, 5, 4, 3'ü yakaladım durdum arkadaşlar. 2 çarpı 3 faktöriyel gitti, gitti. 2'ler de 4 ile sadeleşirse 6 kere 5 30. Buradan 60 tane 6 basamaklı şunlarla değiştirerek 0 sayı yazdım. 0 yokmuş gibi düşündüm. Buraya baktığımızda 5, 4, 3'ü yakaladım, durdum. 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel gitti. Buradan da 5 çarpı 4 bölü 2'den 10 tane sayı gelmiş oldu. Yani ben 50 tane sıfırın başa gelmediği 6 basamaklı sayı yazabiliyorum. Çok önemli, bakın 0 varsa tüm durumdan sıfırın başa geldiği durumu çıkartın ve bu şekilde de sonuca ulaşın arkadaşlar. Evet, klasik bir tekrarlı permütasyon sorusu. Bunun permütasyonla ne alakası var hocam derseniz şöyle bir alakası var arkadaşlar. Evet. Şimdi ben A'dan B'ye gideceğim. Bunlar birim kareler. Birbirinin aynısı mesafeler. Burada birazcık mesafeler büyümüş ama birbirinin aynısı mesafeler ve A'dan B'ye gideceğim. Şimdi arkadaşlar ben genelde köşelerden gitmeyi tercih ediyorum ama sen böyle zikzak da çizip gidebilirsin. Şu yukarıdan da gidebilirsin. Ya iki yana, bir iki aşağı, bir yana falan böyle canın istediği gibi gidebilirsin. Hiç sorun değil. Ben en rahat yerden bir ulaşayım, sonra bunun sayısını bulacağım. Bakın aşağı indiğim her birim için şöyle dikey diyeceğim. Dikeyde 1, 2, 3 birim mi hareket ettim? Bakın dikeyde 1, 2, 3 hareket ettim. Haydi yazalım. Dikeyde 3 tane hareket ettim. Geldim yataya. Kalemimizi değiştirelim. B'ye ulaşmaya çalışıyorum. Bakın yatayda 1, 2, 3 ve 4 hareket ettim. Yatayda da 4 birim hareket ettim. Bunların mesafeleri aynı. Aynı yolları kat ediyorsunuz. İşte size oldu mu bir tekrarlı permütasyon? Bu yollarla kaç farklı şekilde A'dan B'ye ulaşırım? Soru bu. Peki bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplamda 7 hareket ettim ben. 7 faktöriyel. Bölü. Peki dikeyde hareket ettiğim 3 dikey hareket için 3 faktöriyele böleceğim. Ve yataydaki, çünkü bunlar birbirine eşit arkadaşlar. Yatayda da 4 tane hareket yaptığım için bir de 4 faktöriyele böleceğim. Çok önemli ve çok güzel bir soru. Lütfen anlamaya çalışalım. Sonuca siz ulaşırsınız. Yine çok benziyor bakın. Soru yine çok benziyor. Fakat bu sefer diyor ki G'ye uğra arkadaşım. G'de bir mola ver. Ondan sonra E'ye ulaş. Önce çık bir G'ye git. Hadi birlikte gidelim. Nereden gidelim? Nereden canınız istiyor arkadaşlar? Ben şöyle gitmek istedim. Bakın yatay, yatay. Gittim şöyle. Şimdi dikeye geçtik. Kalemimizi değiştirelim. Dikey, dikey, dikey. Haydi bakalım. Dikeyde de 3 hareket yaptım. Şu an G'ye geldim. Önce bir bunu hesaplayalım. G'de bir mola verelim birlikte.
Bakın 5 hareketim var. 5 faktöriyel. 2 tane yatayda hareket ettim. 3 tane dikeyde hareket ettiğim için. Buradan 5, 4, 3 durdum. 2 faktöriyel, 3 faktöriyel. Gitti gitti 10. Yani ben A'dan G'ye 10 farklı yoldan gidebiliyorum. Bu dursun kenarda. Gelelim E'ye ulaşacağız. Molayı verdik, çayımızı içtik, dinlendik. Haydi bakalım E'ye gidelim. Nereden gidelim arkadaşlar? Nereden canınız gitmek istiyorsa oradan gidebilirsiniz. Ben şöyle gideceğim yine. Yatay, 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 yatay yazıyorum. Yatay, yatay, yatay gittim. Hadi dikeyde gideyim şimdi. Dikey, dikey. İşte E'ye ulaştım. Dikey, dikey. Hadi bunun da sayısını bulalım tekrarlı permütasyondan. 5 birim ilerledim. 3'ü yatayda, 2'si dikeyde tekrar etti. 5, 4, 3'te durdum. Aşağıdakiyle sadeleşsin diye. Buradan da 20 bölü 2'den 10 farklı yoldan da E'ye giderim. Şimdi dikkat. Arkadaşlar G'ye uğramak şartı vardı. Dolayısıyla bunlar birbiriyle bağlantılı. V var. Yani G'ye uğra öyle git. Dolayısıyla bu iki tane yol bulduğunuz sonuçları çarpmak zorundasınız. 10 çarpı 10'dan 100 farklı yoldan E'ye ulaşabilirim. G'ye uğramak şartıyla. Evli çiftlerimiz artık şu şekilde 3-4 kişi oldular. 1 çıkarttık. 3 faktöriyel şekilde sıralandılar. Arkadaşlar yalnız bunlar kendi aralarında 2 faktöriyel, 2 faktöriyel, 2 faktöriyel ve 2 faktöriyel şekilde sıralanacakları için bir de hepsinin yer değiştirmelerini eklememiz gerekiyor. Bu kadar. 4 kız 7 erkekten oluşan bir topluluk yuvarlak bir masa etrafına 4 tane kızımız var, 7 tane de erkeğimiz var. Şöyle yazalım bakalım. 2, 4, 5, 6 ve 7. Yuvarlak bir masaya oturacaklar. Fakat erkekler yan yana olsun istiyor. Erkekleri ayırmayın birbirinden dediği için erkekleri bağladım. Artık erkekler bir kişi oldu mu bağladığım için? Burada da 4 tane kızımız zaten vardı. Topladığım zaman kaç kişi yapacaklar bunlar? Artık 5 kişi gibiler. Peki 5 kişi yuvarlak bir masaya 5 eksi 1 faktöriyel yani 4 faktöriyel şekilde sıralanırlar. Fakat erkekleri unutmuyorum. Kendi aralarında 7 faktöriyel yer değiştirebilirler. Bunu zaten permütasyon konusunda da bol miktarda yapmıştık. Bir tek yuvarlak masa girdiğinde bir kişiyi sabit tutmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Son sorumuz, son soru çeşidimiz. Zaten sorular birbirine benziyor. Umarım kolay bir şekilde yapacaksınız arkadaşlar. 4 doktor, 4 de hemşirem var. Haydi yazalım. 4 tane doktorum, 4 tane de Hemşirem var. Yuvarlak bir masa etrafına oturtturacağız bunları. İki doktor arasına bir hemşire oturma koşulu var. Arkadaşlar hangisinin arasına oturuyor? Doktorların arasına. O zaman gelin biz doktorlarımızı önce yuvarlak masaya bir oturtturalım. Haydi. 4 tane doktorumu ben yuvarlak masa etrafına, unutmuyorum bir kişi sabit kalmak şartıyla 4 tane doktorumu 4 eksi 1 faktöriyel yani 3 faktöriyel şekilde oturtturdum. Sorun var mı? Bence yok. Doktorlar oturdu. Şimdi sıra hemşirelere geldi. Arkadaşlar zaten bakın hemşirelerim için boş yerlerim şunlar. Hemşireler bu boş 4 yere 4 faktöriyel şekilde oturacaklar. Zaten bakın bu boşluklara oturduğumuzda otomatikman iki doktor arasında olacaktır. Sonucumuz 3 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. Kolay bir konu. Soru çeşitleri var tabii ki. Bol soru çözmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.